Şuraya koyar şöyle. Şunu da şuraya getir. Şöyle düzgün getir. Geç. Heh. Tamam. İyice karıştırıyorsun.
Bunun şey olması lazım ya.
Vallahi gelecek diyorlar da.
Bedenciler gelecek mi?
Müdürüyüm. Okulumuz Şehit Sadık Nazlı İlkokulu ve Şehit Hüseyin Kayacı İmam Hatip Ortaokulu olarak eğitim öğretim faaliyetini yürütmektedir. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hazır, e, bize sunduğu boya, araç gereçlerle birlikte e, tamamen gönüllülük esasına dayalı öğretmenlerimiz ve hizmetli personellerimizle birlikte okulumuzun bahçesindeki potaları, direkleri, e, bankları ve e, boyaya ihtiyacı olan her yeri boyadık. E, sınıflarımızı da ha- e, boyayarak hazır hale getirdik. Bakanlığımızın e, göndermiş olduğu öğrenci kitaplarımızı da hazırlayarak çocukların sınıflar, e, sıralarına yerleştirdik. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, eğitim öğretim yılının bütün ülkemize, milletimize ve bizim öğrencilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Okulumuza katkılarından dolayı başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Zeki Akkan Bey'e ve e, öğrenciler, öğrencilerimizin velilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Başarılar diliyorum.